Beklenen oldu ve sonunda hesap bağlama özelliği geldi. 18 yaş altı veya hangi borsaya bağlamalıyım diyenler bu videoya. Canlarım, şimdi Hamster'ın airdrop kısmına geldiğimiz zaman withdrawal kısmı geldiğini görüyoruz. Özellikle ilk önce 18 yaş altı olanlara iki tane tavsiyem olacak. Birincisi on-chain airdrop diyor ya mesela. No KYC dedikleri kısma siz hesabınızı bağlayıp bu şekilde aslında işlem yapabilirsiniz. O da nedir? Mesela on-chain dediğimiz aslında bizim bağladığımız Telegram adresimiz. Bunu değiştirebiliyoruz. Withdrawal option yapabiliyoruz. Yani bunu yaparsak canlarım, biz şu an mesela buna tıkladığımızda eğer hesabımız bağlıysa benim deposit adresim Ton Wallet. Yani Hamster'a tokenler geldiği an ne demek istiyorum? Ayın 21'ine kadar deposit adresimi değiştirebilirim. Yani 21'ine kadar hesaplarımı birine bağlamak zorundayım. Borsa veya Ton adresi, on-chain adresi bağlamak zorundayım. 26'sında çünkü airdrop var ve claim'i var. Tokenlerim 26'sında hemen bana gelecek. Hangisine gelmesini istiyorsam bugün mantığımız nedir? Ona bağlamak. Yani ben buraya bağlarsam mesela 18 yaş altı buraya bağlarsa direkt buradan çekimi yapabilecek. Ondan sonra işte ne yapar? Telegram cüzdana gelir, bu şekilde çekebilir. O kısımları zaten o videoda gösteririz. Yani böyle en garanti yöntem olsun diyenler, ben kafamı işte farklı borsalarla karıştırmak istemiyorum diyenler İlk seçeneği benim gibi yapabilir. Binance kısmına geldiğimizde ise üstüne tıklayınca Binance Account diye soruyor canlarım. Yes I have it diyorsun. Eğer Binance bağlayacaklar, çok önemli bir hatırlatma yapmam lazım. Birine eğer withdrawal yaparsanız ben buraya yatırtma emrini veriyorum derseniz şu an için değiştirilme seçeneğimiz yok. İleriki günlerde inşallah gelir belki ama şu an yani Ton veya Binance veya başka bir borsa seçerseniz sonradan değiştiremiyorsunuz. Ona göre dikkatli yapalım lütfen. Ve bu videoya kadar KYC'mizi bitirmiş olalım. Ben şu an sadece hesap bağlamayı anlatacağım. Yani sen hangi borsayı seçeceksen Binance diyelim. Orada güvenlik doğrulamasına geçmiş olman lazım. 18 yaş altıysan zaten önceki kısmı yaparsın ama benim mesela diğer tavsiye ettiğim de Binance'tır. Kafan çok karışmasın diyorsan Ton'dur ama sonradan değiştiremiyorsun. Lütfen son uyarı yapmış olayım. Binance kısmına geldiğimiz zaman yes I have it diyorsunuz ve böyle bir kısım çıkıyor. Hamster deposit adresle memo diyor. Şimdi ben size canlı canlı göstereceğim bunu nasıl alacağım. Binance Global'e girdim. Binance Global'in normal Binance uygulamasına girdim ve aşağıda cüzdan diyor. Cüzdana tıkladım. Yatırma diyor. Yatırmaya tıkladım. Kripto yatırın diyor. Tıkladım. Coin ara var. Bu coin araya HMSTR yazıyoruz ve hamster çıktı.
Toncoin mi diyor? Üstüne tıkladım. Tamam dedim ve burada yatırım adreslerini ben gizledim canlarım. Kusura bakmayın. Bu özel şeyler olduğu için. Yatırım adresi diyor ya. Bunu kopyalaya basıyorum. Ve kopyalaya bastığım kısım Binance'e tekrar geldiğimde Register'da deposit adres diyor ya canlarım. Şu an orada olduğunuzu düşünün. Deposit adresine kopyalayıp bunu yapıştırdık. Hamster memo diyor ya. Aşağıdaki kısmı da buraya kopyalayıp oraya yapıştırıyoruz. Ve eğer Binance'da son kararımız varsa aşağıda withdrawal yapıyoruz. Onaylıyoruz. Bu videoda da gösterdiği gibi save and choose diyoruz. Request diyor ve ondan sonra onaylanıyor ama şu an bug'lı olduğu için onaylamayabilir ton cüzdanı hariç. Şu an borsalarda büyük bir yoğunluk var ve o yüzden onaylamayabilir ama mantığını anladığınızı düşünüyorum. Binance değil de diyelim OKX'ten yapacak olursam OKX'in aynı şekilde globaline girdim. Cüzdanına girdim. Yatırma kısmına girdim. HMSTR yazıyorum. Orada Hamster'ın dediğim gibi üstteki yatırma adresini yukarıya yapıştırıyorum. Memo adresini de aşağı yapıştırıp withdrawal yapıyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Bütün borsalarda aynıdır. Ve bu şekilde ilerlemiş oluyorum. Herhangi bir soru işareti varsa aklında yazabilirsin aşağıya ama borsaya şu an bağlayacaksan şu an bağlama, birkaç gün sonra dediklerimi bu videoyu tekrar açıp yapabilirsin canlarım. Benim gibi tona bağlayacaksan da direkt hemen şeyleri yapabilirsin. Borsada biraz daha kazançlı farklı şekillerde olabilir. Ben de dediğim gibi ikinci yani sizinle birlikte takip edip ona göre ne zaman satarız, nasıl şekilde ilerleriz onu görmüş oluruz. Son gün 21 Eylül'e kadar ama 21 Eylül'e sakın bırakma. Önümüzdeki haftaya bu işi bitirmiş olalım. Sen hangi cüzdanı nereye bağlamayı düşünüyorsun? Soru işaretleri neler? Aşağı yorumlara yazarsın. Ve videoların devamı için de abone olmayı lütfen unutma. Hoşça ve sağlıcakla.